Survivor'da dün gece Sedat'ın sakatlanması nedeniyle düello yarıda kaldı. Yaşanan sakatlıktan dolayı Survivor'da eleme yapılamadı. Sedat ve Batuhan düellosunda ne olacağı açıklandı. Yarım kalan mücadele Kadınlar Haftası'nda dokunulmazlık sonrasında kaldıkları yerden devam edecekler. Kaybeden isim ise finalde Mehmet'in rakibi olacak. Ada Konseyi'nde yaşanan kavga sonrasında Adem için yaptırım açıklandı. Adem Survivor hayatına devam ediyor. Ancak beş ödül oyundan yararlanamayacak. Konsey sonrası ödül oyunu ekranlara yansıdı. Adem yarışa katıldı. Birinci dokunulmazlık oyununda zorlu parkurda kıran kırana mücadelenin ardından açık ara kazanan taraf kırmızı takım oldu. Sedat sakatlığından dolayı bu oyunda yer almadı. Kaybeden mavi takım içlerinden bir aday belirlemek zorunda kaldı. Sizce bu aday kim olur? Kimin olmasını istersiniz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.